Selamünaleyküm İsmet Usta.
Aleyküm selam.
Kolay gelsin.
O ne güzel kelam.
Hani reklamda çalışacaksın ya, bizim reklamımızı yap işte de, YouTube'a kanala üye olun.
Ne anlamadım?
Söyle ki Mehmet Çelik'i takip edin, abone olun. İsmet Ustamız şimdi
Çakacak.
Çakma işi yapacak. Bir ufak tamir işi. Bu tamir işi mi?
Tamir.
Nereye abone oluyor?
Mehmet Çelik'e abone olun. Mehmet Çelik.
İzlemeye devam edin.
Evet.
Takip edin. Ha. İsmet Usta 83 yaşında. Ne yapıyor? Google'da İsmet Usta 83 arıyoruz. Video bölümüne geçiyoruz. Hemen İsmet Usta 83 çıkıyor karşınıza. Değil mi İsmet Usta?
Evet. Evet.
Ondan sonra İsmet Usta'yı beğeniyorsunuz. Videolarını. İsmet Ustamızı bayağı bir ünlü yapalım. <clears throat> Reklam yüzü yapalım. Reklam işlerini almak istiyor. Dizilerde oynamak istiyor. Taliplilerini bekliyor. He?
Evet.
Dizilere, filmlere çağırırlarsa. Ücret ister misin İsmet Usta?
He?
Ücretli istersin değil mi?
Evet.
Çünkü para lazım diyorsun. Parasız hayat dönmüyor diyorsun. Değil mi?
Evet.
Vay be.
İsmet ustamız şu an çalışmakta. Burası kira mı İsmet Usta?
Kira, kira.
Oo, 83 yaşında.
Kira.
İsmet dedemiz buraya bir de kira ödüyor. Kirasız olmuyormuş. İsmet dede. Çocuklar İsmet dedeyi çok seviyor. Geliyor İsmet dede diyor. Değil mi? Dede.
Evet, evet.
İsmet dede. Sarılıyor. Dedeyi öpüyorlar. Okula gidiyor. Sonra okuldan geliyor. Yine öpüyor. Değil mi? Ne o canavarın ismi?
Sarp.
Efendim?
Sarp, Sarp.
Sarp. Sarp diye bir torun var burada. Dedeyi çok seviyor.
Kapat ya. Kapat, kapat.
İsmet Usta.